Herkese merhabalar, ben Herawler Wildrunner. Bugün sizinle birlikte bir Daedric Artifact olan... Daedric Artifact mı deniyor ya? Bilmiyorum. Her neyse, Meridia'nın Işığı görevini yapmaya gideceğiz. Şimdi görev henüz bende mevcut değil. Şöyle göstermeye çalışayım size. Bu göreve nasıl ulaşabiliriz, ne yapabiliriz? İlk önce harita bölümüne geliyoruz. Yakınlardaki bir dev kampını ziyarete gidiyoruz. Şimdi bu görev için bir quest item'ı gerekiyor. Bu item'ı elde edebilmek için her zaman dev kamplarındaki... Ha, ne oluyor dedim bir an. Dev kamplarındaki sandıklardan bulunma olasılığı çok yüksek oluyor ama random olarak herhangi bir yerden de çıkabilir. Şimdi ilk önce şu tatlı çocuğu bir halledelim. Şu bir aradan çıksın. Şimdi buna gelelim. Güzel. Kampın temizlendiğine dair zaten sesi duyuyorsunuz direkt. Hemen gidip bir lootlayalım kampı. En sevdiğim şey biliyorsunuz. Loot, ölümüne loot. Çok seviyorum yani. <laughs> Öyle böyle değil. Yok, bunlar işime yaramaz. Buraya bakıyorum hemen. Satarım. <laughs> Şimdi. O keskin diş öldürmüşler. Tamam. Geldik abi. Bir açmayı deneyelim bakalım. Meridian'ın ışığı. Yok mu? Peki. Şu değil mi ya şuradaki? Yok. Mamut'u da indireyim. Normal direkt fight modunda bir archer olarak stealth'e koymadan. İşimize yarar çünkü. Tamam. Diğer mamutlar yaşayabilir. Problem yok. Onlarla alakalı bir sıkıntım yok. Ama gelirlerse öldürürüm yani. Şimdi ilk kamptan istediğimi alamadım. Hemen stealth moduna geri dönmeye çalışıyorum. Farklı bir kampa gideceğim. O ışığı bulmam lazım çünkü görevi yapabilmek için. Şöyle bekliyorum. Bak gaza getirmeyin beni. Yapmayın öyle şeyler. Bağırmayın oradan. Okey. Yakınlarda farklı bir kamp var mı? Hemen bakıyorum. Normalde Akçay'a yakın bir mevzideyim şu an. Bakalım. Uyuyan ağaç kampı. Düşmanlar yakındayken tabii ki seyahat edemiyorum. Bu mu düşman? Bu mu? Bu mu? Yok, farklı bir şey daha vardır illaki. Ha, mamutlar yaklaşmış biraz. Okey. Sıkıntı yok. Şöyle güzelce uzaklaşıyorum, uzaklaşıyorum, uzaklaşıyorum. Tamam. Gizli şeyini aldıktan sonra. Neresi demiştik? Şurası. Hemen buraya gidiyorum. Biliyorsunuz her zaman kamplarda sandıklar oluyor. Sandıklardan çıkma olasılığı daha yüksek oluyor. Eminim aranızda zaten görevi yapanlar vardır. Hemen buraya yaklaşıyorum usul usul. İşte atları ben bu yüzden sevmiyorum. Ağaç perisi var şurada. O yüzden oraya yaklaşmamaya çalışacağım.
Üzerimde bir... Ne oluyor oğlum ya? Gördünüz mü? Öldü mü o? Meridian'ın ışığını boş ver ya. Başka şeyler oluyor burada. Gitmek istiyorum. İleride bir tane dragon da var. Hadi bu gariban... Sen gördün mü beni? Abi şu dragon neredeyse onu indirmek lazım ya. Neyse. Bana problem yaratmadan aradan çıkartabilirsem mamutu dev daha kolay olacak. Ne kadar büyükse o kadar çabuk düşerler. Her zaman dediğim gibi. Eğer bir Archer'sanız oyunun başında sizi kovalayan her şeyin oyunun sonunda size ulaşamayacağı garantisini veriyorum. <laughs> Bu garibimin suçu neydi ya? Gökyüzünden düştü etti bir şeyler oldu. Buraya bakıyorum hemen. Farklı da görünürde bir şey yok. Şurada bir dragon var. Şuna bir gidelim biz. Yok, Meridian'ın ışığı falan yalan oldu ya. Vallahi. Bak bu burada birileriyle de savaşıyor. Vurabilir miyim buradan acaba? Vurabilirim ben bunu. Gel gel bana doğru gel. Gel. Eceline doğru gel. Hı hı. Çok uzaktaymış. Hiç çaktırmayın. Uuu. Aldıyım mı lan yoksa? Bineyim mi lan? Bineyim mi? Sessiz, sakin. Ne haber? Gördün mü şimdi beni? Ne oldu? Neden kaçıyorsun? Tamam, buradan bir dragon çıkacak artık. Bu saatten sonra stealth olmanın mantığı da yok. Hadi, hadi. Hadi buradayım, hadi. Bu muydu abi? Fight müziğini ve... Ne biçim bir video oldu bu ya? Vallahi çok enteresan ha. Sen de çıkacaksan çık. Bug'a girdi kesin bu. Skyrim bak normal yani. Öküz gibi açık dünya oyunu yapıyorsan böyle oluyor. Neyse.
Onlar boş yere ölmüyorlar. Onların hepsinin bir görevi var. Dovahkiin'i beslemek. Şimdi asıl amacıma geri dönüyorum ben. Umarım döneceğim. Orada koşan ne? Geyik. Yengeç var mı burada? Yokmuş. Ağaç perileriyle kapışmak istemiyorum ama sandığa ihtiyacım var. Görev için <laughs> sandık lazım. Şöyle usul usul tekrar yanaşıyorum. Sandığı göreniniz var mı? Abi özünü almayacağım bu ağacın şu an. Hayır, bu görevde değilim. Bunu <laughs> yapmayacağım. Bu bir dramdır ya. Skyrim videosu çekmeye çalışırken yaşanan bir dramdır bu. Ben buradan uzaklaşıyorum. Başka bir kamp bulacağım hemen. Bakalım şurası. Konuşan Kaya kampı. Evet, oraya gidelim. Uzaklaşalım iyice. Bak gene dragon sesi geliyor. Ah, nerede olduğunu bir belli etse. Oha. Hadi be. <laughs> Gördü, vallahi gördü. Tamam. Dragon kampı. Nerede demiştik? Şurada. Bir de buraya gidelim. Dragon kampı değil, pardon. Dev kampı. Çok özür dilerim, pardon. Şimdi. Buraya bir tane haydut gelmiş. Canına susamış belli ki. Yavaş yavaş inceliyorum. Şu at da var ya, başıma dert oldu benim, yemin ediyorum ya. Bindiğim ettiğim yok. Sizin için videoda çekerken hani görevleri hızlı yapabileyim diye ata biniyordum. Oradan kaldı sadece yani bütün olayı o. Ortalarda geziniyor, sinsiliğimi açık ediyor. Sonra niye companion kullanmıyorsun? Niye kullanayım? Selam. Sen fark edene kadar. Oha! Ha düştü, pardon. Ölür müsün? Teşekkür ederim. Oha, ölmüyor da. Direkt bakmadan aldım abi ne varsa. Şimdi. Sandık. Sandık nerede? Bana sandığı verin. Sandık nerede? Sandık burada. Gayet bayağı böyle bir... Birileri belli ki fight'a gelmiş buraya. Okey. Meridian'ın ışığı yok.
<laughs> Yılsam mı yılmasam mı? Yok, bunun videosunu kesin atacağım. O manyaklıklardan sonra kesin atacağım da. Hadi bir yer daha deneyelim ya. Şurada da gerçi kırık yer geçidi. Dragonlara yakın. Şimdi boşu boşuna bir dragon fight'ı yapmayalım. Bu tarafa gidelim. Dragonlarla fight yapacak çok vaktimiz olacak çünkü. Okey. Etrafı bir kolaçan ettim. Bir problem yok gözüküyor. Mamut aşağıda. Önce neden mamutu indiriyorum? Çünkü devlerden daha hızlı geliyorlar. Bence... Lan! Devlerden daha çok zarar verme ihtimalleri size daha yüksek. Çünkü koşa koşa geliyor falan böyle. Gel. Come with me. Eldeki tabii kristal yayın olunca. Bu arada videoları çekmeye başlamadan önce Allah'ım nasıl acılar çektim. Uzun yay. Bulamıyorum ötesini. <laughs> Saçma sapan oklarla böyle adamları öldürmeye çalışıyorum falan, görmeniz lazım. Bayağı şeyde uğraştım. Sonunda malum hakkım olan weapon'ları ele geçirdim tabii ki. Thalmor'un mekanını basmamın da çok fazla faydası olduğunu açık bir şekilde söyleyebilirim. Meridian'ın ışığı. Çekmiyorum Meridian'ın ışığı falan ya. Vallahi çekmeyeceğim ya. Rastgele gelsin, o zaman çekeceğim videosunu. Ben denedim. Ben en azından denedim. Ben buradayım. Ben buradayım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle beyler. Kendinize iyi bakın. Oyunda kalın. Hepiniz hoşça kalın.